Selam can dostlar. 10 Haziran 2024 Pazartesi günündeyiz ve gökyüzü bize neler anlatıyor anlatmadan önce her zaman olduğu gibi kendimi Reiki enerjisine açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızın her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim. Oldu. Evet, bu hafta 10-16 Haziran haftasında gökyüzünde gerçekten bizleri zorlayan, bizleri büyük sınavlardan geçirecek bir haftanın içerisindeyiz. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Güneş'le Satürn'ün sert bir açısı var. Merkür'le Satürn'ün sert bir açısı var. Mars'la Plüton'un sert bir açısı var. Yani sert geçecek bir haftanın geldiğini söyleyebiliriz. Oy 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 oy. Yani Allah yardımcımız olsun hepimizin diyelim. Şimdi Güneş ve Satürn'ün sert açısına geldiğimizde kendimizi biraz daha hani otorite figürlerinden dolayı baskı altında hissedebiliriz. Yani bu devlet erkanından babamıza kadar giden bir hani silsile olabilir. Yani sizin bir patronunuzdur, müdürünüzdür. Bunlarla alakalı sizin yapmak istediğiniz ama yapamadığınız, hani engellendiğiniz bazı durumları gösteriyor olabilir. O yüzden de biraz daha hani sakin kalmaya çalışın. Olabildiğince bu konularda bunun da geçici olduğunu, bu sınavı rahatlıkla verebileceğinizi bilin. Kendi gücünüze inanın. Bu süreçte Merkür'ün Satürn'le de sert açısı Salı gününden itibaren gerçekleşiyor. O yüzden de böyle söylemek istediğiniz şeyleri söyleyemeyebilirsiniz. Kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, akrabalarınızla bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Burada olabildiğince sakin kalmaya çalışın. Sebebi şu, hani Mars Boğa burcuna geçti ve Plüton'la sert bir açısı var. Öfke kontrolleri yaşanılabilir. Zihinsel olarak depresif hissedebilirsiniz. Parasal olarak pek çok harcama yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ve parasal olarak pek çok hani harcadığınız paranın karşılığını almayabilirsiniz.
Kazalar, sıkıntılar meydana gelebilir. Bunları söylemek gerçekten de çok zor. Ama bunları hani birer uyarı olarak söylüyorum. Tabii ki kişisel haritalara göre değişecektir. Tabii ki sizin haritanıza göre bazı şeyler değişecektir. %30'luk bir kısma çok daha iyi gelebilir. Ama diğer %70'lik kısma baktığımızda zorlanmaları görebiliriz. O yüzden de hani burada öfke kontrolünü yapmak bizim için önemli olacak. Biraz sınav dedik ya, işte burada öfkemizi kontrol edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Kendimizi o depresif halden çıkarabiliyor muyuz, çıkaramıyor muyuz? Negatif düşüncelerden kendimizi arındırabiliyor muyuz, arındıramıyor muyuz? İşte gökyüzü aslında bunu test etmek için yapıyor bunları. O yüzden de bu testi geçmek için ne yapabiliriz? Olabildiğince hani bol bol su için. Su içmek gerçekten faydalı gelecektir. Olabildiğince hani böyle kendinizi rahatlatmak için nefes çalışmaları yapabilirsiniz. Olaylara daha pozitif bir bakış açısında. Neydi pozitif bakış açısı? Olan olayları olduğu gibi kabul etmek, daha sonra onun çözüm yollarını aramak, bulmak, daha sonra harekete geçmekti. O yüzden de hani pozitif bakış açısı, lay lay lom hayat çok güzel falan değil. Olan her şeyi öncelikli kabul edip onun çözüm yollarını aramak ve harekete geçmek. O yüzden de bu haftaki sınavlarımız bu şekilde bize zorlayacak ama sonrasında ödülü gayet iyi olur eğer bunları başarabilirsek. <clears throat> Özür dilerim. Bir de eğer e-ticaretten bir şeyler alıyorsanız, yapıyorsanız ya da hani sosyal medya üzerinden bir şeyler alışverişlerle alakalı gündemleriniz varsa buraya da dikkat çekiyor gökyüzü. Kanma, kandırılma gibi bir durumlar da olabilir. Buradan hani bir mal alırsınız, o mal gelmez mesela. Ya da başka bir şey alırsınız, başka bir şey gelebilir. Böyle karışıklıklar da olabilir. Kazalarla alakalı gündemler meydana gelebilir. Buna da çok dikkat edin. Yani ne yapacaksınız? İşte trafikte giderken emniyet kemerinizi mutlaka takın, hız sınırına mutlaka uyun, takip mesafesine uymaya çalışın. O yüzden de hani bunlar bizim alabileceğimiz tedbirler. Bu tedbirleri mutlaka almakta fayda var. Öfkelenen, kızan, bağıran bazı insanlar olabilir. Burada biraz daha sakin kalmak için uzaklaşılabiliyorsa mutlaka uzaklaşılmalı.
Daha sonra yapılabilecek tatile gitmek istiyorsunuzdur. Bazı aksilikler çıkabilir. Çünkü hani burada Merkür'ün ve Satürn'ün sert açıları tatille de alakalıdır. Biraz daha hani gezmek, dolaşmakla da alakalıdır. Buralarda bazı kısıtlamalar, zorlamalar hissedilebilir. Zaten hani ekonomi belli. O yüzden de bunu bu şekilde hepimizi etkiliyor zaten. Mars'ın Boğa burcuna geçişi Boğa burçlarını daha fazla hareketlendirebilir, onları daha güçlendirebilir, biraz daha aktif hissedebilirler kendilerini. Burada dikkat edilmesi gereken şey Plüton'la sert açısı. Hani bir şeyleri yaparken öfkelenmemeye, daha fazla para harcamamaya dikkat etmekte fayda var. Şimdi Mars'ın Boğa burcuna geçişi toprakla alakalı pek çok gündemi meydana getirebilir. İşte miras konularını getirebilir. Ondan sonra toprağın hareketlenmesiyle, madencilikle alakalı gündemler getirebilir. Hava koşullarıyla alakalı gündemler getirebilir. O yüzden de hani buralarda biraz daha hani yapabileceğimiz şeylere odaklanıp sakin kalmakta fayda var arkadaşlar diyelim. O yüzden de bu hafta olabildiğince öfke kontrolü yapıyoruz. Bol bol su içiyoruz. Kazalara ve pek çok gelebilecek sıkıntılara karşı biraz daha uyanık kalmaya, buradaki gökyüzünün bizi sınadığı yerde o sınavı geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu haftalık da bu kadar olsun. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.